Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün
Ankamall.
Ankamall her şey yazıyor da her şey değil tabii ki. Ama vlog çekiyoruz. İlk olarak kraliçe oluyorum. Aa, şimdi sıra annemle. Benim pozlarımı çektin mi?
Çektim.
Ben de senin pozlarını çekeceğim.
<laughs> Tamam.
Şurada geyikler çok iyi. Baksana.
Evet. Onların yanına gidip çekelim.
Şıklı
Şimdi de yılbaşı fuarına geldik.
İlk önce geyiklerin yanına poz vermeye, çekilmeye gideceğiz. Sonra bu yerlere uğrayacağız.
Sonra fuarı çekeceğiz. Amigurumi'lere bakın. Elif orada bir dursana, bir tane resmini çekeyim. Amigurumi standı.
Çok tatlılar.
Hmm. Uuu.
Ben bunu aldım.
Elif Zuhal de bu bebeği aldı.
Hem de kıyafetler çıkıyormuş.
Evet. Bence en güzelini aldın. Şuna bak, gözlüğü bile var örgüden.
Üzüntü değil mi ya o bizim e, Inside Out filminden?
Evet. Evet. Ben de bundan aldım. Sanki şey kupa gibi. Çok güzeller.
Hı hı.
Gel bakalım devam edelim.
Nerede? Neredeler?
Evde evde. Hadi sen koy onu koy. Hmm, bir şey buldum. Stitch. Zıvırlar ıvırlarla bu bu. Ne oluyor buna ya? Yüzü değişiyor bunun. Aha burada da Stitch buldum. Mavi, mor. Çok güzel. Ve squishy de aldık.
<laughs> Evet.
Ben bunu tutayım.
Annem kendisine bunu aldı.
Hı hı.
Ve ben de kendime bunu aldım.
Bu da çok güzel. Güle güle oynayalım.
Bence her şey çok güzel.
<laughs> Güzel kızım, rica ederim.
Teşekkür ederim.
Gel bakalım şimdi şuraya girelim.
Şimdi burada fotoğraf çekileceğiz.
Aha. Yeni yıl çorapları.
Evet.
Ve yeni yıl süsleri. Wow. Bunlar çok güzelmiş. Şu kardan adama bak.
Baya bir tane ağaç devrilmiş.
Hemen düzeltiyorum.
Evet. Bir de kardan adam devrilmiş. Neyse boş ver sen. Onun görevlileri vardır, düzenlerler. Şurayı bir daha çekeyim. Burası da arka tarafıymış.
Evet. Şu benim şeker evde çek.
Tamam.
Şeker ev dediğim bak.
Aa, şeker ev. O da çok güzelmiş. Şu geyik de güzelmiş. Bir de şu da güzelmiş.
Bence şeker ev çok güzel. Anne şeker eve bak anne.
Oo, harika. Hakikaten ha. Böyle güzel bir fuar.
Bence de Antares'e yeni yılda gelin.
Antares değil burası, Ankamall.
İşte Ankara tamam.
Karıştırdın. İşte burada da süsler var.
Nereden geçeceğim?
Buraya girilmiyor, sadece bakılıyor. Ama önünde resim çekilebiliriz.
Oo,
Evet, hepsi hoş geldin yeni yıl yazmışlar.
tüm mağazalar gerçekten yazmış ve çok güzel görünmüşler için.
Hı hı.
Bu arada bizim amigurumi aldığımız mağaza burası.
Hı hı. Hadi şimdi yukarı çıkalım bakalım.
Ağaç var. Burada da şey var.
Evet. Bu ağaç çok güzelmiş.
Bence de.
İleride de güzel bir süs var. Hii.
Dev çam ağacı süsü.
<laughs>
Tavana dokunabilir misin? Hadi sana challenge.
Dokunamam. Dokunamam.
Bence zıplarsan dokunursun.
Yok.
Yok.
Bebecik bebecik. Bebecik bebecik. Saçları çok güzel.
Evet.
En güzelini aldın.
Bence de. Ali burada görüyorum.
Wow. Burası da çok güzel olmuş.
Evet. Bak burasında da var.
Evet.
Neyse ileride de yoktur ama herhalde.
Şurada da var süsler. Şimdi tavandan inen süsleri çekeceğiz.
Çok parlaklar.
Evet. Evet, şimdi bu mağazayı bakıyoruz.
Yılbaşınız kutlu olsun.
Dıdıt dıdıt. Şöyle şurada da süsler var. Bunları gösterelim. Bunları gösterelim. Her taraf yılbaşı süsüyle dolmuş. Bak burada da var.
Şarkısı da yılbaşı.
Hmm. Burada da.
Yo, ben de unuttum.
Çok güzel.
Ya kafası şuna baksana.
Kafası mı kopmuş ki? Kafası kopmuş bence onun. Bir sürü suluk. Ve beslenme çantaları.
Bak dans ediyor.
Bu salak bir pu.
Düşme.
Ama işte tatlıymış. Avokado. Şunu göstermedik biz. Oradan sakın düşme. Hayır. <laughs> Bubble tea. Bubble tea'ye uğramazsak olmazdı. Bakalım Elif Zuhal neli alacak? Evet, burası da güzel olmuş. Siyah, beyaz, kırmızı. Evet, şimdi A V M'den çıkacağız. Evet, arkadaşlara bir notun var mı Elif Zuhal?
Şimdi herkese mutlu yıllar.
Herkese mutlu yıllar.